Adam tamamıyla şey, eee, biliyorsun kaçan kovalanır.
Fix kanun.
Adam diyor ki yani bu kız nasıl bakmıyor benim suratıma diyor. Ama gerçekten de bak bak bakacağımdan da değil yani, tamam mı? Çünkü her şey o kadar materyalist ki ve ben hâlâ bir yerde şeye inanıyorum yani o insanın ruhunun yani ruhunun o parçası temiz kalmalı. Onu kaybedersen eğer, ışığını kaybedersen yaşayamazsın bence.
Ben o travmayı daha yaşayamadım.
Uzun süreli ilişki var mı?
Bir tane oldu. Bayağı uzun. Ya bana göre bayağı uzun.
E, zaten ondan sonra bir daha olmuyor değil mi?
Ya sütten dili yanar hani e, yoğurdu üfleyerek yerler diyorlar ya.
Evet, evet, aynen.
Ben bildiğin yoğurda yangın söndürücüyle yaklaşıyorum. Ya o kadar.
<chuckles> Aynı şekilde ben de öyle.
O haldeyim yani.
Deli diye ortaya çıktık biraz.
Yo, deli diye ortaya çıkmadım. Ben gemiye ilk geldiğimde zaten hani üç aşağı beş yukarı tahmin ediyordum. Zaten bunu direkt sana açıkladım da. Ondan sonra
Ama yine de gözüktüğüm gibi o kadar da şey değilim, değil mi?
A- ya ben hislerime güveniyorum, tamam mı?
Yani o cici Evet, doğru.
Hani onu da zaten çok açık bir şekilde söylerim söylersem. Sen de zaten bunu fark et.
Doğru, doğru. Şeysin bir de doğalsın, o doğal.